Herkese merhabalar. Epeydir bir video video çekmedik. Şu anda yılın ilk oğluyla çekimdeyiz inşallah. Şöyle söyleyeyim. üç saatlik zorlu bir uğraşların sonunda oğlumuzu aldık. Şöyle göstereyim, bakınız. Şu ağacın tepesine kadar çıkan bir oğul. Allah'ın izniyle bu oğulu tek başıma almayı başardım. Allah'ın izniyle tabii ki. Yaklaşık üç saat sürdü. Büyük bir ihtimalle artık kraliçemiz alındı diyebilirim. Şöyle şu baştaki kovandan şöyle zoomlayalım. Bu kovanımızdan kraliçemiz çıkmış. Katlı bir kovan. Kanadı kesik ama kesinlikle üçte birini kesmeyi tavsiye etmiyorum. Yarı yarıya kesiniz. Üçte biri kesildiğinde kraliçe yine yakın bir mesafe uçabiliyor. O yüzden mutlaka yarısını kesiniz diyorum. Nasip olursa şimdi buna bu akşam sadece burada altına beş çıta var. Bir besleme yapıp ertesi gün e, oğul veren kovanın katını bunun üzerine geçirivereceğiz inşallah. Çünkü kraliçe e, ve yavruları aç. Büyük bir ihtimalle dün akşam e, oğul çıkışı olmuş. Çünkü çok yoğun insana sardı. Normalde oğullar bildiğiniz gibi e, kimseye sarmaz. Ve e, karniyol bir arımız. Çok da uysal bir arı ama aç olduğu için gerçekten çok zorlu bir mücadele oldu. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık beş kez inip çıktım şuraya. Tabii merdiven vardı. Onları şimdi kaldırdım. Görüldüğü gibi Allah'ın izniyle inşallah. Belki sonuçları sizlerle paylaşırız Allah'ın izniyle kestane balında. Artık kestane çiçeklerimiz bir hafta içinde açmaya başlayacak. Nasip olursa on beş gün içinde falan da hepsi bitmiş olur diye düşünüyorum. Çünkü burada hastalık olduğu için e, çiçek olayı az ve kısa bir zaman diliminde de bitiyor zaten bildiğiniz gibi. Yaklaşık bir on beş günlük bir zaman diliminde bizim kestane balımız oluyor. Nasip olur da inşallah kraliçemiz arımız bal yaparsa paylaşırız sizlerle. Görüşmek üzere.